Evet arkadaşlar, bugün hep beraber et kavurması yapacağız. Ben bunu 3 kilo dana etiyle yapıyorum. Siz keyfinize göre, ailenizin genişliğine göre bunu arttırabilir, azaltabilirsiniz. Benimki 3 kilodan olacak. Öncelikle etimizi kasaptan aldıktan sonra ben et yıkanmaz demelerine rağmen gene de yıkıyorum. Bir kanı aksın diye. Ama dediğim gibi siz yıkamaya da bilirsiniz. Etimizi yıkadık. Şimdi olduğu gibi tenceremize boşaltacağız. Bakın gördüğünüz gibi kanı akmış. Alıyoruz. Tenceremize boşaltıyoruz etimizi. Evet. Ve altını yakıyoruz. Şimdi dikkat etmemiz gereken bir şey var. O da şu. Etimizi suyunu çıkana kadar, kısık ateşte suyu çıkana kadar karıştıracağız. Karıştırmaya önem verelim. Yani hiç kendi başına bırakıp da yapmasını, olmasını beklemeyelim. En az 10 dakikada bir mutlaka karıştıralım eti. Bir alt üst edelim. Etimizin suyu yavaş yavaş çıkmaya başlayacak. Daha sonra o suyunu çektireceğiz. Ve ondan sonra diğer malzemelere geçeceğiz. Şimdilik etimizin suyunun çıkmasını bekliyoruz.